Orada bir köy vardı uzakta.
Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar sizi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz galayla ilgili?
Valla yaklaşık üç yüze yakın e, misafirlerimiz vardı. Değerli büyükelçimiz, başkonsolos, devlet büyüklerimiz, S T K başkanları, halk da buradaydı, çocuklar dahi buradaydı. Şimdi yayından sonra az önce herkes tebrik etti. Beğendiklerini söyledi. Bu da bizi çok motive etti. Çok zorlu e, şartlar altında çekimler yaptık. Çok emek verdik. Gerçekten stresi büyüktü. Ben iş çekimi yapsam da yaklaşık bir buçuk iki ay Adem Bey daha ağır şartlar altında çekti. Gerçekten güzel bir şey e, çıkarttığımıza inanıyorum. İnşallah devamı da gelecek. Sizlere de buradaki tüm medya mensubu arkadaşlarımız, Adil Elmaz olsun, Ozan kardeşim, İrfan Bey olsun, diğer arkadaşlarım olsun. Her zaman destek verdiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Her zaman yanınızdayız. Evet Adem Bey, neler söyleyeceksiniz?
Ben on yedi yaşından beri aslında sahnelere çıkan, konuşma yapan, televizyonlara çıkan bir insanım. İlk defa heyecanlandım. Bugün gerçekten farkındaysanız söylemek istediklerimi ifade bile edemedim. Çünkü çok bambaşka bir olaymış. Çünkü emek kokuyor. Aylarca, onlarca insanla beraber bu işi yaptık. Hepsinin emeği çok yüksek. Buraya gelen iş insanlarımıza, misafirlerimize teşekkür ediyorum. Başardığımıza inanıyorum. Dediğim gibi amatör ruhuyla başladık. Profesyonel bir iş çıkarttıysak ki bugünkü bu davetli olanlar söyledi. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Arkasının gelmesini temenni ediyoruz. Yine devam edeceğiz.
Evet Sayın Büyükelçim, neler söyleyeceksiniz?
Ee, bu akşam gerçekten e, çok güzel bir akşam oldu. Adem Bey ile e, Yasin Bey'in yapımcılığını yaptıkları, aslında her türlü görevi üstlendikleri ve gerçekten çok zor koşullarda çektikleri belgesel ve Doğu Ekspresi üzerine e, sundukları o güzel resimler, anlattıkları ve paylaştıkları bence bugün sadece burada olanlar için değil, bundan sonra da birçok yerde gösterildiğinde çok hayranlık uyandıracak harika bir yapım olmuş. Belgeseli yapan Adem Bey ve Yasin Bey'i yürekten kutluyorum. Ben izlerken düşündüm gerçekten Anadolu mozaiğini, memleketimin insanlarını ve özellikle de tren dendiğinde bizim yaşamımızda çok önemli rolü olan o treni ancak bu kadar güzel anlatmak mümkün olurdu. Özellikle de altını çiziyorum. Çok iyi olanaklarla çekilen bir belgesel elbette ki farklı olur. Ama onların eldeki olanaklarla böylesine güzel çekilen bir belgeselin anlamı çok daha farklı. Hani demek ki bir de onlara muhteşem koşullar sunulabilse, çok iyi olanaklara sahip olsalar ne kadar güzel belgeseller çekecekler diye düşünüyorum. Ve projeleri olduğunu da biliyorum. O zaman diyorum ki Avusturya'daki iş adamlarımız, bizler e, ve diğer e, bu konuda destek olabilecek tüm kesimler el birliğiyle bu iki arkadaşımıza destek verelim. Hepimiz gördük ki eğer isterlerse çok güzel işler başarabiliyorlar ve şu anda da daha güzellerine e, gerçekleştirmek üzere önlerine de hedef koymuşlar. Örneğin Avusturya'daki Türklerin yaşamlarına yönelik bir belgesel hazırlamak istiyorlar. Bence çok değerli. Böyle bir çalışmaya bizler destek olmalıyız. Ve e, tekrardan bugün burada olanlar ne üzerine konuştuğumu çok iyi biliyorlar. Olmayanlara önerim ne yapıp yapıp bu belgeseli bir kere izlesinler ve o zaman benim Adem Bey ve Yasin Bey'e yönelik söylediklerimin ne kadar doğru, ne kadar anlamlı olduğunu ve aynı heyecanla e, neden desteklenmeleri gerektiğini bence izleyen herkes çok iyi anlayacaktır.
Teşekkür ederiz. Evet Halit Bey, neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar, Halit Korgöz, Bavak. Ee, yani çok hoşuma gitti. Ee, ne de olsa biz burada büyüsek de e, bir Anadolu'yu, kokusunu e, bir, e, tekrardan görmek güzel oldu, hoşumuza gitti. Ee, bu tür e, etkinliklerin devamını diliyorum. Biz de elimizden geldiğince e, destekçisi olması, olması çalışacağız. Teşekkür ederim. Bu kadar. Sağ olun.
Size sağ olun galayla ilgili.
Ee, gerçekten çok güzel bir belgesel film olmuş. Ee, Avusturya'dan, Viyana'dan iki gazeteci arkadaşımızın bu filme e, imza atması bizleri de çok mutlu etti. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi hem Avusturya Federasyon yöneticileri hem de C H P Viyana Birlik Başkanımız ve yöneticileri olarak galaya tam kadro, e, kalabalık bir katılım sağladık. E, çok güzel de bir ortam var. Toplumun e, tüm kesimlerinden arkadaşlarımız buradalar. Filmle ilgili, e, belgesel filmle ilgili birkaç şey söylemek gerekirse e, çok büyük bir emek var arkasında. E, şimdi biz yirmi dakika civarında izledik ama e, birkaç ay bunun çekimi e, sürmüş. E, sonra e, kamera arkası görüntüleri izlediğimizde de o karda tipi de e, çok belki imkansızlıklar içerisinde çıkmış. Çok güzel bir e, film olmuş. Ben e, Yasin Bey'i, Adem Bey'i, bu filmde emeği geçen herkesi ve onların şahsında bütün e, basın mensuplarını kutluyorum. E, burada siz de bir basın dayanışması yapıyorsunuz. Buradasınız, birçok basın mensubu burada. Bu tür günler, e, bu tür önemli günlerde bir dayanışma içerisinde olmak zaten gerekli. Siz de bunun örneğini sergiliyorsunuz. Size de ayrıca kutluyorum. E, bu tür çalışmaların her zaman arkasında e, biz olduk, olacağız. Bu programda da, bu filmde de e, özellikle Sivas ayağında e, katkı vermeye çalıştık. Şimdi bu filmin galası İzmir'de, Türkiye galası İzmir'de olacağız. Oraya katkı vermeye gayret ediyoruz. İzmir Gaziemir'de olacak Türkiye ayağı. Ya bizim de bu tür çalışmalara, üzerimize e, çalışmaya destek vermek için üzerimize ne düşüyorsa biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ben bir kez daha e, arkadaşlarımızı kutluyor. Sizler vasıtasıyla da bütün e, vatandaşlarımıza iyi akşamlar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok güzel bir e, akşamdı. Çok harika bir belgesel hazırlamış arkadaşlarımız. Ankara'dan Kars'a uzanan kısa da olsa bir yolculuk e, yaptık. Bu yolculuk içerisinde kendimizi, geçmişimizi, çocukluğumuzu, özlemlerimizi e, bulduk. Bu nedenle emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Çok harika bir belgesel. Umarız ki devamı gelir, daha geniş kapsamlı ve e, başka dillerde de yayınlama imkanları olur. Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Emeklerine sağlık. Çok güzeldi.
Ee, Çok güzel bir programdı. Ee, Yasin ve Adem kardeşimize teşekkür ederim böyle bir programa bizi davet ettikleri için. <clears throat> İnşallah Avusturya televizyonlarında galiba yayınlanacağını duydum. Ee, Ülkemizi tanıtıyor, geçmişimizi tanıtıyor. Ee, Ondan dolayı da Yasin Bey, Adem Bey'e tekrardan teşekkür ederim. Emeklerine sağlık. Geri planda bayağı bir emek var. Ee, belki görülmüyor ama bayağı bir efor e, sarf ettiler.
Bugün e, iki kardeşimizin e, Doğuekspiresi diye çekmiş olduğu bir e, film galasının programındayız. E, böyle güzel bir çalışma yaptıkları için bu emeğe geçen kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
İyi akşamlar. Evet, bugün Yasin Bey ve Adem Bey'in başarılarına imza attığı bir belgeseli izledik. Gerçekten emeklerine sağlık. Çok güzel, çok başarılı, gayet duygusal. Çünkü memleket kokuyordu her anı. Başarıların devamını diliyorum. Gerçekten çok çok güzeldi. Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba. Bugün Doğu Ekspress galasında bulunmaktaydık. Ee, çok güzel, bizzat kendimiz sanki Doğu Ekspres'te yolculuk yapmış gibi olduk. Tebrik ediyorum Adem Bey ve e, Manşet Haber'i de. Teşekkürler.
Ee, öncelikle tebrik ediyorum böyle bir e, belgesel programı hazırlayan arkadaşlar için, emeği geçenler için, geçenlere çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şeydi. Daha da güzeli, daha da e, canlı şekilde geleceğine inanıyorum. Bir takım e, devamı gelecek planlarında olduğunu görüyorum inşallah. Yakında onları da göreceğiz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.